Öncelikle iki takımı tebrik ediyorum. Şu anlamda ikisi de gruplarında lider oldu. Avrupa'da bizi en iyi şekilde temsil ettiler. İnşallah etmeye de devam edecekler. İki takım adına da zor bir maç. Bu sene çok maç oynuyorlar. Üç günde bir maç oynuyorlar. Kolay değil. Fenerbahçe'nin kadro derinliği inanılmaz ama aynı şeyi Sivasspor için söyleyemeyiz. Ama Fenerbahçe taraftarı ister istemez maça çıkmadan önce son altı maçtır üç kere berabere kaldık, üç kere yenildik. Öyle bir takıma karşı oynuyorsun, bu bir çekingenlik yaratır. Emre Hoca'nın Fenerbahçe teknik direktörü olduğu dönemde Sivasspor'a yenilerek iç sahada şampiyonluğu verdin, bir takıma karşı oynuyorsun. Bu bir tedirginlik sebebidir. Ama bu tedirginlik yokmuş gibi maça başlayan Ferdi'nin ortası, Crespo'nun kafası, sonrasında hemen İrfan'ın otuz beş metreden attığı şutla ya biz o tedirginlik yok diyen bir Fenerbahçe yirmi dakika çok iyi oynadı. Valencia ile frikik, İrfan'la frikik, rakibine böyle pozisyon vermedi.
İrfan'la frikik. Emre Mor'un var soldan.
Altay'ı görmediğimiz bir bölümde sonrasında yirmi dakikadan sonra kırk beşinci dakikaya kadar da Sivasspor'un Yatabare ile pozisyona girdi. Yeri geldiğinde e, iyi kontrol edemediği, Sabah'ın işin içine girdiği ki çok beğendiğim bir oyuncu.
Saba girdi oralara.
Orada da Altay'ın sahneye çıktı bir Fenerbahçe izledik. İkinci yarının başlangıcında Batshuayi gol yediğinde Fenerbahçe on kişi kaldı.
Kırmızı.
Sivasspor'un ön tarafında Yatabare var, Max Gradel var, Enciye var, Sabah var, gol yer miyiz denilen bir dönemde Fenerbahçe muhteşem bir savunma örneği gösterdi. Ben on kişiyle sadece savunma yaparım demedi. Kaptığı topla da rakip ceza sahasına gitti ve bunların birinde de İrfan'ın muhteşem pası, Alioski'nin çok iyi koşusuyla penaltı aldı. Valencia'da gol attı. Fenerbahçe ilk yarı sekiz kişi oynadı. Valencia, Batshuayi, Emre Mor neredeyse sahada yoktu. Emre Mor'un şöyle bir mazereti vardı. Uzun zaman sonra ilk defa sol ön oynadı. O mevkiyi böyle bir yadırgadığını gördüm. Ama Batshuayi ile Valencia çok etkisizdi. Valencia maçın genelinde kötüydü. Stresliydi. Top kontrollerinde inanılmaz panik gördüm. Ama öyle bir penaltı attı ki sıfır nabızla kaleciye bakarak ters köşeye. Yine görevini yaptı. Altın değerinde üç puanı takımına aldırdı. Dakika doksan sekiz, on kişi oynayan takım Ferdi iyi vursa ikinci golü bulacaktı. Bak on kişi kalabilirsin. Rakip sana baskı yapar ama on kişi bir maçı sadece defans yaparak kazanamazsın. Fenerbahçe'de biz bir de bunu gördük. Bu da kendi adına bir ilk oldu. Sezonun ilk mağlubiyetini on kişiyle Konyaspor'a alan Fenerbahçe bugün on kişiyle kaybetmedi. Bak bu çok önemli. Beklenti altında oynayabilirsin. Kazanmak önemlidir. Bunu tekrardan gösterdi. Yani şu an yirmi dokuz puan. Trabzon Beşiktaş'ta yedi puan fark var. Lig ikincisi Başakşehir aynı puanla Galatasaray'la beş puan fark var. Fenerbahçe'de işler inanılmaz şekilde yolunda gidiyor. Taraftar mutlu. on kişi kaldığında o mücadeleye de Biz takımımızdan razıyız diyorlardır. Kolay bir şey değil. Bizim takımımızda daha, ligimizde daha önce on kişi kalıp orta sahaya geçemeyen maçlar izledik. Ama Fenerbahçe oyunun büyük bir bölümünde bak ikinci yarı on kişi oynuyor muyu hissettirmedi. Burada tabii ki Sivasspor'un daha iyi oynamasını beklersin bu oyuncuları saydığımızda bireysel anlamda. Ama ligde de bugüne kadar zaten istediği oyunu, oyunu oynayamayan bir Sivasspor vardı. Bugün de ofansif anlamda onu gördük. Ama bundaki en büyük sebeplerden biri de Fenerbahçeli oyuncuların ne olursa olsun mücadeleyi bırakmamasıydı.